Balıkesir Lisesi Konferans Salonu'nda Dinamik Çalışanlar Derneği'nin düzenlediği Aile İçi İletişim Paneli'ne katılımın çok olduğu gözlenirken Şifa Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Fatih Kalkınç bir konuşma yaptı.
Efendim iyi akşamlar. Hep buyurun sahneye davet edilince insanlar bir alkışlanır. Neden acaba? Alkışlamasanız gelmez miyim ki? Hani böyle bana hep tuhaf gelmiştir bu alkışlama işi. Niye alkışlıyorlar merak ederim.
Salonda bulunanlara kaç çocukları olduğunu soran Kalkınç ardından konuşmasını şu şekilde sürdürdü.
Peki tek çocuğu olanlar kimler? Tek çocuğu olanlar. İki tane çocuğu olanlar. Van'da görev yapıyorum. 94 yılında Rehberlik Araştırma Merkezi'nde çalışıyorum o zaman. Bir baba geldi, form dolduruyoruz. Abi kaç çocuk var dedim. 18 dedi. Maşallah dedim. Kaç kız kaç erkek dedim. Hepsi erkek hocam dedi. Kız yok mu dedim. Var 9 tane dedi. Onları niye söylemiyorsunuz dedim. Ha onlar gidecek dedi. Gidecek olanları saymıyorlarmış. Tabii ben bu babaya aile içi iletişimi nasıl anlatabilirim? Zor değil mi bayağı? Ama burada siz herkes kız erkek beraber söyledi değil mi? Beraber hani ayırmadınız. Hangisi daha değerli diye düşünüyorum. Hangisi daha değerli? Kız diyenler ellerini kaldırsın. Erkek diyenler ellerini kaldırsın. Hepsi diyenler ellerini kaldırsın. Evet. Ya çocuğun kızı erkeği mi olur? İkisi de değerlidir bence yani, değil mi?